Serisine başladık. Görmüş olduğunuz gibi karşımda kutup, önümde Bronto. Şu o Bronto'nun yumurtası var. <gasps> O karnı hala mı duruyor ya? Ben hemen Bronto'nun artık ölürsem de lan oğlum bu nasıl? Ona niye saldırmıyor? Ev diye kaydetmiştim. Çok yakında doğduk. Yes. Ev şurada. Tamam. Eşyalarımı almayacağım. Sadece o kakanoyu abi korursun. Yes! Ah, vurdu. Tamam, çok güzel oldu. Vurdu, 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 vurdu. Karnı tam Bronto'ya vurdu. Bronto onu halleder inşallah ben gidene kadar. Ki halletmesini bekliyorum. Vallahi pataklıyor. Oh oh, canıma da değsin. Oh oh oh, canıma da değsin. Ne oldu lan? Oğlum Bronto kanlanmış. Karnı da kanlanmış ama bayağı kanlanmış. Karnı. Öldürdü. Yemin ederim Karno Bronto'yu az önce ham yaptı. Bunun cesedini de yerse canını fırlar.
Karno da ölmüş.
Kaçmaman gerek.
Ay yok, Karno.
Hava soğumaya başladı. Şuradan bir battaniye çek.
Karno da ölmüş. Yo.
서울대교에서 차량 60여 대 추돌 사고랍니다. 안개 때문에 규모가 상당히.
Bu ne lan? Bu ne yumurtası? Oğlum burada ne çok bronto yumurtası.
Bu görüntüler az önce Bronx'taki bir
Tamam. Senin cesedini toplayacağım. Oğlum. Benim ceset nerede?
Merhaba, evde kimse var mı?
Lan var ya. O karnı topladı kes. Ha, yok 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 burada. İnşallah budur. Ve bu. Baltamız yok mu? Ama. Çakmak taşı. Sadece bir tane. Deri olsun. Bir tane de odun istiyoruz.
Koşuya çıkacağım.
Sadece bir tane.
İyi koşular. Teşekkürler.
Oh. Tamam bizi çantası var.
Sen de büyüyeceksin. Bunların hepsi birer fırsat. Seni güçlendirir.
Ah. Senin benim bir avcı olduğumu gösteriyor, evet. Doğru. Ben bir avcı. Aslında o avcı. Evet ben video çekmiştim birkaç kez. Ama ne yazık ki bakın. Bir şey göstereceğim. Şuradaki bronto yumurtası var ya, onu aldım. Meğer onun sahibi bu elemanmış. Beni ham yaptı. O yüzden ve evimi de yıktı. Ben kaçtım. O bana yetişemediği için adam kafayı evime taktı.
Şeyler var.
Bu sefer Kuzey şunu geri al.
재수 없는 건 보통이죠. 난 성격이 좋은 편이고 유머 감각도 있어. 당신 청탁하면 잘 들어요.
Ben...
난 정말 여주랑 둘다는 얘기가 제일 이해가 안 된다.
난 좋은 거지만 당신 주위 얘기를 제일
Abi git. Ya abi. Ha, tamam. Bir anda dibime girdi sandım.
네.
Evet, bu sefer net ona vuracağım. Ya bak. Git lütfen git. Bu seferki çok güzel oldu. Bence ilk ARK serisinden daha güzel olacak. Çünkü baksana yani bu ev bize bilmem kaç şey yeter, hatta bize bununla geçiniriz.
통영 한류라는 말 들어보셨나요? 아시아 여러 국가에서
Her neyse. Waka waka wek wek. Bence şimdi yatak yapalım. Yatmak. Bu ne istiyor? 15 tane odun istiyor. Hemen şuradan. 15 odun ve sakman. 15 odun dedik ama neyse. Aa, üşümeye başladım. Birazdan deri giysi yaparım. Hemen. Şuradan yatağımızı yapalım.
Hani Minecraft'ta oluyor ya böyle şey. En köşesine koyarsın hep yatağını. Ha, çok güzel. Tamam, şimdi kapı ne istiyor da bakalım. Kapı çerçevesi. Saman istiyor. Buradan gidiyorsun. Oh mis gibi. Bizi bu elemanlar koruyor. Arkada bir tane daha eleman var. Hemen karşımızda mükemmel bir manzara var. Ben daha ne isterim ki? Hatta şu dododan da yetelim. Biraz sana şuradan meyve toplayalım. Meyve. Meyve. Dododik. Gel bakalım. Dododik. Dododik. Neredesin? Dododikler gitti mi? Oğlum şuraya doğru kaç lütfen. Oh, bir an bana vurdu sandım var ya. Çok korktum. Şimdi duvar için ne istiyorsun? Bir anlaşalım seninle. Tamam. İlk önce biraz odun. Biraz lif.
Hepsinden toplayacağım işte daha fazla gelsin diye. Au. Şunu at gitsin. Siz de çok ağır geliyorsunuz. Heh. Saman mı istiyordun? Ne istiyordun? Evet, saman. Biz oraya gidene kadar bir yıl geçer. Kapı çaldı. Anne. Tamam. Ya ben çıkamıyorum. Heh, geldim. Ağırlığımız düşmediği için şöyle yapacağız. Alıp alıp atacağız. Atacağız, gidip alacağız. Atacağız, gidip alacağız. Öyle.
Ben bir şunu yapayım gelin. Şey, içindeki boş ağırlıkları attım. Ara çok lanmadık. Abi vurma abi. Ha, tamam. Çok deprem çıkarıyorsun, dur. Ula dur do. Abicim bak dibimde dolaşma. Lütfen canım abi. Vay be. Aslında abla.
Benim beyaz çoraplarım var mı? Yani yıkadım
Dur sen de.
yıkadım mı yıkayacağım mı?
Oh tamam. Şimdi <laughs> abi hoş geldin evime.
Beyaz çoraplar. Vardı nerede?
<laughs> Kapı çalmamışsın ama neyse.
Yıkayacağım.
Hoş geldin. Güle güle. Güle güle. Evet. Az önce hayır hayır ya. Bu niye şey oldu? İki tane bronto. Ben şöyle saklanayım. Ev bayağı geniş oldu. De ne yapıyorsun? Abi bir abla biraz gitsen.
Ha? Abla olur mu? Abla sen değil. Hanımefendisin yakışıyor mu? Ama özür dilerim abla. Abla birazcık git. Çok azıcık git. Lütfen çok azıcık hadi. Hadi çok azıcık git. Oh tamam. Bence çok güzel oldu. Ama bence burada biraz öldürelim bence şimdilik yeter. Kamp ateşi ne istiyor? Hemen kamp ateşi yapalım. Abla yani. Ya ne yapıyorsun? Aa, mor drop. Koş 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 koş, hemen bakmalıyım ona. Mor droplar en iyi drop değil galiba. Çünkü ama zaten mor drop düşmesi normal çünkü en zor bölgedeyiz. Kuzey. 35 seviye olmam gerek. Aa, lütfen yok olma. Seni çok seviyorum. Lıkır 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 lıkır. Lık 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 lık. Bakın normal ARK serisinde niye evcilleştiremedik biliyor musunuz? Mahmut. Buradan bolca Mahmut var zaten. Efendim. Bu babamın önceden aldığı kavun mu? Bakalım. Deri zırh bizi birazcık kıştan korur diye bekliyorum. Ama 15. seviyede öğreniliyor. Biz kaçıncı seviyeyiz? 14. Bir seviye sonra <laughs> bir çakmak taşı.
Hemen bunu alalım. Odun ve saman. Klasik. Bu. Bla bla bla. Şimdi sakman. Hemen avin içine koyalım avin. Avin içine geldim avin. Bence kamp ateşini şuraya koysak çok yani bence güzel olur. Bir saman ve şundan koy ve pişir.
Harika, buraya doğru geliyorlar. Evin üstüne çıkarlarsa peki. Şunu alalım. Oh. Şimdi sayalım. 1, 2, 3. Tamam. 3 tane gerekiyor. Biz de 3 tane yapacaksak kaç tane alacağız? Tamam. Anladım. Anladım. Birazcık soğuk bölgeye gireceğiz biliyorum. Ama ya abicim ben sizden uzaklaşıyorum. Siz bana geliyorsunuz inatla. 3 tane için yeter mi? Hep. Hem de nasıl yeter. Ben bak. Bombastik yeter. Evin çatısını şimdi açık bırakacağız.
Birazcık dediğim ya şey. Ya bu atıyorum diyelim ki şimdi yapamadık. Mecbur başka bir zaman. Bence de çok güzel olmadı mı? Bence çok güzel oldu. Mükemmel oldu. Saman şeyi açmış olmam lazım ki evet. Bu çok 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 zahmetsiz ama ne yazık ki yukarıya bak. İnşallah. Evet. Bugünkü videomuzda da ARK'a yeni bir seri olarak başladık. Hepinizi çok çok seviyorum. Ablalar. Ablalar. Oradaki erkek senin arkandaki. Siz onunla galiba karı kocasınız. Kaç yıllık karı kocasınız? Ben 67 yıllık onun karısıyım. Bir çocuğumuz oldu ama onun yumurtasını serdim. Ama sonra bıraktım. Ama sana sinir olduğum için. Seni ölene kadar kovaladım galiba. Özür. Yok ablacığım estağfurullah. Hoş geldin bu arada. Hadi görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum. Umarım iyisinizdir bugün de. Videonun başında söylemem gerekiyordu biliyorum. Şöyle bir uyuyalım. Hepinizi çok çok seviyorum. Bay bay. Ben de bir uyuyayım. Sabah dinozorların dolu şehirde yeni kalkacağız.